Bergüzar hazır mısın? Geliyorum. Ve karşınızda Bergüzar Korel.
Merhaba Bergüzar ben.
Merhaba, nasılsın Bergüzar?
İyiyim. Sen nasılsın Bartu?
<laughs> İyiyim, çok teşekkürler. Bize neler hazırladınız?
E, bayağı oldu biz görüşmeyeli senle, değil mi ya?
<laughs> Evet. <laughs>
Hadi dans et.
Müziği aç, müziği duyamıyorum. Ver müziği, biraz daha ver.
Oyna. Hadi söz yaz.
Hey, işte geldim <laughs> yayınına. Bergüzar sandım çıktı, Hande Yener. Oyna. <laughs> Mavileri çekmiş Melikşah'la.
Woo! Daha iyisini yaparsın.
Saçlarınızla dans ediyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Çay.
Ne yapıyorsunuz lan?
Merdiven altı. Stüdyomuz var.
Woo! Oha, bayağı kayıt mı yapıyorsunuz?
Kayıt yapıyoruz.
<laughs> Hadi bize şarkı söyle ya.
Dans etsem.
Olur. Yo yo. Uh.
Virüs dans.
Kış kış korona kış kış.
Evet hadi.
İnanamıyorum. Hande Yener'i konuk alıp karşılıklı dans ettiğim bir gün bugün.
Berksan'ın yeni parçası çıktı, onu çal.
Evet doğru. Sağ ol.